Abdullah bin Cübeyr. İslam tarihinde iki tane Abdullah bin Cübeyr vardır. Biri Abdullah bin Cübeyr el-Huzai, diğeri ise Evs kabilesine mensup olan Abdullah bin Cübeyr bin Numan el-Ensari'dir ki bizim burada bahsedeceğimiz sahabi bu zattır. Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh'in doğum tarihi ve aile bireyleri hakkında elimizde fazla bir bilgi bulunmamaktadır. Abdullah bin Cübeyr, birinci Akabe biatından sonra İslamiyet'i kabul etti. Medineli yetmiş küsür kişiyle birlikte ikinci Akabe biatı için Mekke'ye geldi. Biattan önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle görüşmek istedi ve birkaç arkadaşıyla birlikte Resulullah'ın kalmakta olduğu Hazreti Abbas'ın evine kadar gitti. Fakat Hazreti Abbas, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medinelilerle olan münasebetini Kureyşlilerden gizlenmesinin gereğine inandığı için onlara Resulullah'la ancak Akabe mevkiinde görüşebileceklerini söyledi. Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh de diğer Medineli Ensar gibi Akabe'de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat ederek İslamiyet'i kabul edip Ensar toplumunun ilk Müslümanlarından olmuştur. Medine'ye döndükten hemen sonra gerek kendi kabilesine ve gerek tanıdıkları uzak yakın kişilerin Müslüman olmaları için gece gündüz hiç durmadan çağrıda bulunmuştur. Hatta Ensardan Sehl bin Huneyf radıyallahu anh ile sözleşerek müşrik olan hemşehrilerinin ağaçtan yapılmış olan putlarını geceleyin kırarlar ve enkazını yaksınlar diye Müslüman dul ve yetim evlerine geceleyin getirirlerdi. Hazreti Ali buna bizzat şahit olmuştu. Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh, İslam'ın ilk ve zorlu sınavı olan Bedir Savaşı'na kardeşi Havvat bin Cübeyr'le giderken, Havvat yolda deveden düşüp sakatlanmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Havvat bin Cübeyr'in Medine'ye geri gönderilmesini emretti. Havvat bin Cübeyr de bu emri nebevi üzerine hiç itiraz etmeksizin Medine'ye geri döndü. Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh ise Bedir Savaşı'na aktif olarak iştirak edip çok büyük kahramanlıklar gösterdi. Bedir Savaşı'nın sonunda harp gazilerine verilen ganimet hissesinden hem kendi payına düşeni hem de Medine'ye zaruretten dolayı geri dönmek mecburiyetinde kalan kardeşi Havvat bin Cübeyr için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği ganimet payını da alarak kardeşi Havvat bin Cübeyr'e getirip teslim etmiştir.
Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh, Bedir gazvesinde bulunduktan sonra bir yıl sonra meydana gelen Uhud Savaşı'na da iştirak ederek kahramanca savaşmış, Uhud Savaşı'nın sonunda da şehadet mertebesine erişmiştir. Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh, çok iyi ok attığı için Uhud gazvesi sırasında Ayneyn Tepesi ile Uhud Dağı arasındaki bölgeye elli kişilik okçu birlikleriyle Müslümanları arkadan korumakla görevlendirilmiştir. Uhud Savaşı. Hicretin üçüncü yılının Şevval ayı, miladi altı yüz yirmi beş yılının yirmi beş Mart Cumartesi günü meydana gelen Uhud Savaşı'na katıldı. Cumartesi sabah namazı için Bilal-i Habeşi'ye emretti. Ezan okuttu. Kâmet getirtti. Saflar bağlandı. Müslümanlara sabah namazını kıldırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Müslümanlar da üzerlerindeki silahlarını çıkarmadılar. Namazlarını silahlı olarak kıldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zırhının üzerine bir zırh daha, takkesinin üzerine de miğfer, tulga giymişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra Uhud'da Şiib Vadisi'ne inince orada arkaları Uhud Dağı'na dayalı, yüzleri Medine'ye karşı olmak üzere karargahını kurdu. O sırada Kureyş müşrikleri de bütün devriyelerini ve atlarını yakınlarındaki Samga mevkiinde bulunan Müslümanlara ait olan ekinlere salmış bulunuyorlardı. Ensardan birisi, Kayloğulları, Evs ve Hazreç'in ekinlerini hep yaydıracak mıyız? Daha ne zaman çarpışacağız, dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, biz emir vermeden hiçbiriniz çarpışmasın buyurdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ordusunu harp düzenine koymaya başladı. Solda bulunan Ayneyn tepesine elli okçu gönderdi. Abdullah bin Cübeyr'i onlara kumandan tayin ederek, vazifeniz bize yönelecek süvarileri oka tutup püskürtmek, onların arkamızdan gelmelerine meydan ve imkan vermemektir. Haydi kalkınız, şurada yerinizi alınız. Bizi arkamızdan koruyunuz. Düşmanı yenip ganimet toplamaya koyulduğumuzu görseniz dahi sakın bize katılmayınız. Kuşların bizi kapıştıklarını görseniz de ben size adam göndermedikçe sakın yerlerinizden ayrılmayınız. Düşmanları yendiğimizi görseniz de ben size haber göndermedikçe sakın yerinizden ayrılmayınız. Onların bizi yendiklerini görseniz dahi sakın yerinizden ayrılmayınız ve yardımımıza koşmayınız. Siz yerinizde durmazsanız biz galip olamayız buyurdular.
Okçular İslam ordusunun arkasından hiçbir kimsenin gelmesine meydan ve imkan vermeyecekler. Gelecek olurlarsa onları sürekli oka tutacaklardı. Okçuların komutanı Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh belli olmak için beyaz bir elbise giymişti. Okçular yerlerine tam yerleştikleri zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların yanlarına varıp, "Bizi arkamızdan koruyunuz. Biz düşmanın arkamızdan gelmesinden korkarız. Yerinizde durunuz ve buradan ayrılmayınız. Bizim onları bozup hezimete uğrattığımızı, ordugahlarına daldığımızı görseniz dahi yerinizden ayrılmayınız. Bizi öldüreceklerini, öldürdüklerini görseniz dahi gelip bize yardımcı olmayınız ve onlardan bizi korumaya çalışmayınız. Onlar size yöneldikçe düşman süvarilerini oka tutunuz. Çünkü süvariler atılan oklara doğru gelemezler. Allah'ım, bunları onlara tebliğ ettiğime seni şahit tutarım" buyurdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ordusunu saf düzenine koyarak, "Beri gel, geri git" diyerek safları düzeltti. Omuzları bir hizaya getirdi. Müslümanları oklar gibi dizdi. Ukkaşe bin Mihsan'ı sağ kanada, Ebu Seleme bin Abdülesed'i sol kanada, Ebu Übeyde bin Cerrah'la Sa'd bin Ebi Vakkas'ı öne, Miktat bin Amr'ı geride askerlerin başına koydu. Cübeyr bin Avvam'ı baş süvari tayin edip Halid bin Velid'in karşısına koydu. Emir verinceye kadar yerlerinden ayrılmamalarını tembih etti. Miktat bin Esved'i de başka yanda vazifelendirdi. Hazreti Hamza'yı en öne, zırhsız askerlerin başına dikti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanları cihada, sabır, sebat ve gayretli olmaya teşvik eden uzun bir hitabette bulundu. Uhud Savaşı iyice kızışıp Müslümanlar tam galibiyete giderlerken, Ayneyn tepesinde bunu seyreden okçulardan bazıları birbirlerine, "Ne duruyorsunuz? Allah düşmanı bozguna uğrattı. Şu kardeşleriniz onların ordugahlarındaki ganimetleri toplamaya koyuldular. Siz de müşriklerin ordugahlarına giriniz. Kardeşlerinizle birlikte siz de ganimet toplayınız" dedikleri zaman bir kısım okçular, "Siz Resulullah'ın bizi arkamızdan koruyunuz. Sakın yerinizden asla ayrılmayınız. Bizim öldürüldüğümüzü görseniz dahi yardımımıza koşmayınız. Ganimet topladığımızı görseniz dahi bize sakın katılmayınız. Bizi arkamızdan koruyunuz buyurduğunu bilmiyor musunuz? Sakın yerlerinizden ayrılmayınız" dediler.
Öbür bir kısım okçularsa, Resulullah'ın muradı bu değildir. Yüce Allah müşrikleri zillete ve hezimete uğrattı. Siz de onların ordugahlarına giriniz ve kardeşlerinizle birlikte ganimet toplayınız, dediler. Okçuların böyle anlaşmazlıklara düştüklerini görünce komutanları Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh, Allah'a ve Resulüne itaat ediniz diye onlara emir ve tavsiye etti. Fakat dinlemediler. Daha sonra, Resulullah'ın size söylediği şeyi unuttunuz mu? Dedi. Okçular gemi azıya almışlar, gitmeye kararlıydılar. Biz vallahi gideceğiz, ganimetten nasibimizi alacağız dediler ve Ayneyn tepesinden aşağıya inip gittiler. Okçular tepesinde Abdullah bin Cübeyr'le vefalı on arkadaşından başka hiç kimse kalmadı. Haris bin Enes radıyallahu anh, Ey cemaat! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin size söylediği sözü hatırlayınız. Komutanınıza itaat ediniz diyerek uyarmada bulunduysa da onları geri çeviremedi. İslam okçuları Mekke müşriklerinin ilk anda hezimete uğradıklarını, kendilerinin ise kesin zafer kazandıklarını düşünerek Uhud Dağı ile Ayneyn Tepesi arasındaki tepe geçidini açık bırakarak kaçmakta olan müşriklerin ordugahlarına daldılar. Ganimet toplama işine koyuldular. O günlerde henüz hidayet nasibi olmamış ve Mekke müşriklerinin yanında yer alan Halid bin Velid, okçuların azaldığını, Ayneyn Tepesi'nin iyice tenhalaştığını, Müslümanların ganimet toplamakla uğraştıklarını, arkalarının iyice açıldığını görünce müşriklerin süvarilerine seslendi ve hücuma geçti. İkrime bin Ebi Cehil ve diğerleri de Halid bin Velid'i takip ettiler. Ayneyn tepesinde kalan okçuları şehit ettikten sonra Müslümanların arkalarından saldırdılar. Kureyş süvarileri okçuları son nefesine Kureyş süvarileri okçuları son neferine kadar şehit ettikten sonra arkadan hücuma geçtiler. Süvarilerin çarpıştığını görünce bozulmuş ve dağılmış olan Kureyş askerleri de birbirlerine seslenerek derlenip toparlanıp Müslümanların üzerlerine yürüdüler. Okçuların verilen kesin emri umursamayarak ganimet toplamak için yerlerinden ayrılmaları, kazanılmak üzere olan açık bir zaferi mağlubiyete çevirmiş, Müslümanları feci duruma düşürmüştü. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh der ki, gerçekten Allah'ın size olan vaadi doğru çıktı. Onun izniyle onları hüsrana uğratıyordunuz. Sevdiğiniz o galibiyeti size gösterdi. Sevdiğiniz o galibiyeti size gösterdikten sonra isyan edip verilen emri tartışmaya kalkıp yıldığınız ana kadar bu durum sürdü.
Sizden kiminiz dünyayı istiyordu. Yine sizden kiminiz de ahireti istiyordu. Sonra Allah sizi imtihan etmek için onlardan yüz çevirdi ve sizi affetti. Allah'ın müminlere bir ihsan ve ikramı vardır. Meali ayet nazil olunca, ashab-ı kiramdan ben şimdiye kadar hiçbirinin dünya mal ve servetini isteyeceğini bilmiyordum. Kureyş'in süvarileri Ayneyn tepesinin eteğine geldikleri zaman Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh yanında kalan arkadaşlarına "Açılınız ve yayılınız" dedi. Okçular yönlerini düşmana ve güneşe karşı olmak üzere saf halinde dizildiler. Müşrikleri oka tuttular. Kumandan Abdullah bin Cübeyr'in oku tükendi. Mızrağıyla müşriklere vuruş, mızrağıyla müşriklerle vuruşmaya ve onları yaralamaya çalıştı. Mızrağı kırılınca kılıcını sıyırdı. Üzerine gelen müşriklerle çarpıştı. Nihayet İkrime bin Ebi Cehil tarafından Ayneyn tepesinin üzerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği görev başında dik durup kahramanca şehit edildi. Yerlerinden asla ayrılmayan kendisi gibi kahraman okçu arkadaşları da ya yaralandılar veya şehit edildiler. Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh, üzerine yürüyen müşriklerin hepsini okla, mızrakla ve kılıçla yaralamıştı. Müşrikler Abdullah'ın elbisesini soydular. Vücudunu mızrakla delik deşik ettiler. Karnını göbeğinden böğrüne ve oradan omzuna kadar mızrakla yardılar. Bağırsakları dışarıya döküldü. Bozulan, dağılan Müslümanlar dağa çekildikleri zaman onu bu vaziyette buldular. Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh'in kardeşi Havvat bin Cübeyr radıyallahu anh, sarığını çıkarıp Abdullah bin Cübeyr'in yarasını bağladı. Havvat bin Cübeyr, kardeşini koltuk altlarından, arkadaşı Ebu Hanne de bacaklarından tutup onu taşıdılar. O sırada müşrikler vadinin bir köşesinde bulunuyorlardı. Bağlanan sarık yaranın üzerinden düşüp Abdullah bin Cübeyr'in iç uzuvları dışarı dökülünce Ebu Hanne çok acı bir feryat etti ve arkasına dönüp baktı. Düşman baskınına uğradıklarını zannetti. Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh'in aile bireyleri hakkında elimizde hiçbir bilgi yoktur. Ayrıca çok erken şehadet mertebesine ermesinden dolayı kendisinden herhangi bir hadis rivayet edilememiştir. Kabri Medine'de Uhud şehitliğinde bulunmaktadır. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.